Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evimi tasarlıyorum. Ee, aslında e, evim silindi biliyorsunuz ki. Ben yapıyordum ve evime öyle bir video çekecektim. Ama sonra kaç gündür video atmıyorum diye kararımı değiştirdim. Bu odayı yapmıştım gördüğünüz gibi. Şimdi diğer odaları yapıyoruz. Bu arada şu küçük yatak geldi. Bu küçük yatak kızımın odasına kullanacağım. Neyse hadi bakalım geçelim. Benim odam böyle hazırlandı yani. Bence bayağı güzel oldu. Ee, şimdi buraya geldik. Burasını mutfak yapmak istiyorum. Bence güzel olur. Hem ben hep evimde buraya mutfak yapıyorum. Geniş bir mutfak bence çok güzel oluyor. İki buzdolabı yapacağım çünkü biliyorsunuz artık kızım da var. Şöyle. Ee, ben şöyle bir şey uzun istiyorum. Şuraya arkasına da sandalye koymak istiyorum. Şöyle bir tane. Buraya da bir tane, nasıl olduğunu daha hiçbir fikrim yok şu an. Ee, buraya da böyle şey yapmak istiyorum. Yani tamamen fırın lazım. E, şöyle bir şey yapabilirim aslında. Aklıma bir fikir geldi. Desem nasıl olur? Şunları şöyle koysak. Standart bir mutfak yapmaya çalışıyorum şu an. Gerçekten bayağı standart oluyor burada. Ee, bir çeşme şuraya koysak nasıl olur acaba? Tuvalet. Bence çeşmenin yeri tam burası. Yani daha avantajlı olmadı gibime geldi. Arkadaşlar bence bu en iyisi oldu. Yerleştirme işini son yapacağız. Bence böyle güzel oldu. Şimdi burayı banyo olarak planladım. Bence banyo olarak çok güzel. Fayansı sadece şundan kullanacağım. Banyo olarak güzel olduğunu düşündüğüm için şöyle bir şey yapmak istedi canım. Oha, engelli tuvalet gelmiş. Yeni görüyorum ben. Sonra arkadaşlar bir dakika. Bunu mu koysak? Ya çok güzelmiş bu. Şöyle bunu koydum. Sonra şunu koyuyoruz. Bunu da bunu koyuyoruz. Yani böyle yapmışım ben. Ee, <laughs> sonra buradan bir şey var. Oha, fıstık ezmesi gelmiş. Ben burayı yeni görüyorum. O yüzden böyle bakınıyorum. Ee, sonra yanlış yere tıkladım. Böyle yapıyoruz. Evet. E, sonra şeyden devam ediyoruz. E, bunu yapacağım. Şu aradaki boşluğa da ne koymuşum ben ya? Bir dakika. Arkadaşlar böyleymiş. Yani e, <laughs> ben tasarlıyorum. Ve kusursuz da. Ya çok güzel oldu. E, neyse şimdi e, çocuk odasına geçiyoruz. Burası benim en sevdiğim kızımın kızımın odası olacak. Tabii ki de bunu kullanıyorum. Ve rengi tamamen bunu istiyorum. Aslında bunu mu yapsam? Şunu çok güzelmiş çünkü. Ama bana e, sürekli anne ben pembe istiyorum. Pembe istiyorum. Pembe istiyorum diyor. O yüzden ben de onu kırmıyorum. Zaten hiçbir zaman kırmıyorum. E, bayağı bir e, şeyi var burada. Tişört falan. Sonra o kalp koymak istedim. E, ben ona bir çalışma masası yapacağım aslında. Şuraya bunu da koymak istiyorum. Şuraya da bir çalışma masası eklersem kızımın odası mükemmel olacak. Bunu mu eklesem? Ama yok, şunu. Bence bu odaya daha uygun oldu.
Heh, İşte bu. İşte bu. Yani sonra böyle çiçek istiyorum odasına bayağı. Böyle e, bir sürü istiyorum. Kızım çiçekler içinde uyuyorsun kaksay. Bunu böyle koyalım. Bunu koyalım yatağın üstüne. Ee, oyuncak kutusu. Aa bak şimdi. Bunu ben buraya koyayım, oyuncak kutusu olsun. Çünkü bayağı bayağı oyuncağı var benim kızımın. Ee, sonra şuraya küçük bir saat ekleyelim. Radyoyu da koyalım. Radyo. Evet. Bence lila rengi daha güzeldi. O az önceki lila rengi bu odaya. Evet bu. Daha mor bir şey. Bu bence kızımın odasına dahil. Ben ışıkları unutmuşum. Şimdi ışıkları en sona bıraktım sanacaksınız ama hayır, ben ışıkları unutmuşum. Baya baya unutmuşum. Hiç tavana bakmam. Şöyle bir dizayn yaptım. Hiçbir şey. Ee, buraya şöyle üç tane bundan koyalım. Şöyle. Evet, burada şey varmış. Ve bay bay.